Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere şöyle kabak dolma yapacağım inşallah. Şöyle bir kabaklarım vardı evde. Bunları değerlendirmek istedim. Yıkadım bunları. İnşallah bunların içlerini de oyacağım. Sonra iç harcını hazırlayacağım arkadaşlar. Pirincim var, baharatlarım var, biber salçam var. Domates salçası da koyabilirsiniz. Domates sosum var ve kuru soğanım var arkadaşlar. Tuzum, yağım bunlar. Şimdi öncelikle kabak dolmalarımı içlerine oyacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hafif alttan alacağım. Böyle ortadan kesiyorum. Aparatımla içlerini oyuyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle. Şekilde. Gördüğünüz gibi, pardon, şöyle içlerini oyuyorum. Diğerlerini şöyle tekrar bir tane daha göstereyim. Çok kolay. Bıçakla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Biraz kestirip tekrar kaşıkla alabilirsiniz içini. Benim aparatım olduğu için aparatımla da yaptım. Yani fark etmiyor. Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kabaklarımın içlerini oydum. Şöyle kenara alıyorum. Bu arada bunları zeytinyağlı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi soğanlarımı ilave ediyorum arkadaşlar. İç harcını hazırlayacağız. Sonra da pirinçlerimi ilave ediyorum arkadaşlar.
Domates sosumu ilave ediyorum. 2 tane vardı böyle. Sonra salçamı ilave ediyorum. Sonra da baharatlarımı ilave ediyorum arkadaşlar. Burada kekik var, karabiber var, pul biberi var. Hafif bir az bir isot var. Estağfurullah, kırmızı toz biberi var. Ve susam var, tuzum var arkadaşlar. Sonrasında yağımı ilave ediyorum arkadaşlar. Böyle yarım çay bardağı yağ ve bunları harmanlıyorum. Arkadaşlar ben kabaklarımın içindeki şeyleri böyle çıkardım. Onları tencerenin dibine döşedim. Hem kabakların yanmaması açısından hem de ziyan olmama açısından, israf olmasın diye. Şimdi de iç harcını doldurup koyacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kabaklarımı da şu şekilde deldim arkadaşlar. Dur ben göstereceğim şimdi bunu. Şu şekilde koyuyoruz. Şu köşelerini şöyle delerseniz, hani dolma olsun, kabak olsun, hani içine su girer ve daha rahat pişmesine sebep olur arkadaşlar. O yüzden bu da dolmaların püf noktası. Şöyle ağızlarına domates, az çok doldurmuyoruz. Çünkü pirincimiz çiğ, zeytinyağlı olduğu için. Şöyle 1,5 kaşık falan tatlı kaşığıyla koyuyorum. Şişecektir o. Şu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dolmalarımızı doldurdum. Şimdi birazdan sosunu hazırlayacağım arkadaşlar.